Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyenlerimiz, bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı ihmal etmeyin hatırlatmamızı yapıyoruz. Değerli izleyenlerimiz, Trabzonspor Sivasspor'la üç üç berabere kaldı ve maçın hemen akabinde normal şartlarda biz videomuzu çekiyorduk. Ancak e, dün akşam Çay T V'de e, Trabzonspor'a Bakış spor programı olduğu için biz o programa katıldığımızdan ötürü videomuzu maçın hemen ardından çekemedik. Program bitti ve eve geldik. Saat şu anda sıfır sıfır otuz yedi ve şu dakika itibariyle videomuzu çekiyoruz ama videonun yayınlanması yarın öğlen saatlerini bulacak. E, çünkü gece on ikiden sonra, on iki buçuktan sonra videoyu e, yayına koymanın çok bir katkısı olmaz. Çok insanlara ulaşmaz ama yarın öğlen saatlerine doğru bu videoyu yayınladıktan sonra daha çok kişiye ulaşma imkanımız olacak düşüncesindeyiz. Evet, Trabzonspor Sivasspor karşısında üç üç berabere kaldı. Yani uzun süredir Sivas'ta kazanamayan Trabzonspor yine kazanamadı. Bu sezon iç sahada galibiyetle tanışamayan Sivasspor yine galibiyetle tanışamadı ve iki takım da üç üçlük beraberlikle sahadan ayrıldı. Öncelikli olarak şunu söylememiz lazım. Bu karşılaşmada Trabzonspor'un lehine söylenebilecek birçok ayrıntı varken Trabzonspor adına eleştirilebilecek de birçok ayrıntı var. Önce şuradan başlayalım. Yani Trabzonspor takımı e, bu sezon ideal on birini bulmakta e, bayağı zorlandı ama en azından bir iskelet ortaya çıkmıştı. Bugünkü karşılaşmada e, Trabzonspor takımı mecburi değişiklikler yapmak durumunda kaldı. Kalede Uğurcan Çakır yoktu e, sakatlığından ötürü. Onun yerine Muhammed e, kalede oynadı. E, Berat normal şartlarda Mendy'nin e, partneri olarak sahada yer alıyordu ama Abdullah Hoca zannediyorum Bakasetas'ın e, Fransa milli takımı ile olan karşılaşmada attığı gol ve oynadığı futboldan sonra hani Bakasetas'ı bu şartlarda e, kenarda tutamam düşüncesiyle zannediyorum ya da formuna güvendiği için e, Berat'ı değil e, Bakasetas'ı ilk on bire aldı son maçlardaki kadro dizilişinden farklı olarak. Tabii Trabzonspor takımı e, Sivasspor karşısında üç gol yerken ve üç golün üçü de e, bir geçiş hücumuyla gerçekleşmişken e, Abdullah Avcı'nın maç sonrası işte çalıştığımız yerden e, gol yedik, goller yedik, e, daha çok çalışmamız lazım derken aklıma hemen şu geldi. Yani geçiş hücumu yapabilecek bir takım, hızlı hücumlarla gole gitmeyi deneyecek olan bir takıma karşı İki ön liberoyla değil de e, daha çok hücum ağırlıklı olan orta saha oyuncularla sahaya çıkmak e, ne kadar mantıklı bir tercihti? Bu tartışılır. E, Trabzonspor takımı ceza sahasının önünden e, çok sayıda şut attırdı rakibine. E, şut at-, şutu kesebilecek oyuncu ön libero oyuncular. E, Mendy ile başladık orta sahada. Daha sonra e, Bania sakatlanınca Mendy'yi o bölgeye çektik. Trezeguet'i ileri uca koyduk. Tabii her tercihin bir takım avantajları olduğu gibi bir takım dezavantajları da oldu. Ee, evet, Mendy'yi stopere çektikten sonra Trabzonspor ilk yarının sonunda bir gol daha attı ve maçı iki ikiye getirdi. Yani bu bir anlık bir refleksti. Onu söylemek istiyorum. Yani normal şartlar altında normal Trabzonspor takımını düşündüğümüzde yani orta sahada hani e, maça bir e, ön stoperle başlamış ve rakibinden çok sayıda şut yemiş olan bir takım maçın geri kırk birinci dakikadan sonra geri kalan kısmında ön liberosu tabiri caizse olmadan oynadı. E, bu çok ciddi bir riskti ama bu riske rağmen e, yani Trabzonspor maçtan bir puanla ayrıldı. Belki kazanabilirdi de Trabzonspor maçı ama kaybetme ihtimali de ciddi ciddi maç boyunca e, Trabzonspor'un karşısında yer aldı. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. E, Trabzonspor'un hızlı hücumla gelmeye çalışan bir takıma karşı tek ön libero ile maça başlayıp daha sonradan e, ön liberosuz maçı e, tamamlaması inanılmaz bir riskti. Abdullah Avcı'nın e, belki de Trabzonspor'daki teknik adamlık hayatındaki ben en önemli, en büyük risklerden birisi olarak bunu değerlendiriyorum. Ve sonuç olarak Trabzonspor bir puanı e, cebine koydu. Evet, Trabzonspor takımı bunu ortaya koyarken Trabzonspor takımı ile ilgili e, şunu da söylememiz lazım. Olumlu olarak değerlendirebileceğimiz şey şu. Trabzonspor takımı iki sıfır geriye düşmüş ve normal şartlar altında e, ben Trabzonspor'un şampiyon olduğu sezonu ayrı tutaraktan ondan sonraki dönemde e, Trabzonspor takımının böyle bir geri dönüş yaptığını e, görmedim. Yani iki sıfır e, geriye düşmüşsünüz, deplasmanda oynuyorsunuz e, ve e, tek ön libero ile oynuyorsunuz ve buna rağmen e, bir gol buluyor Trabzonspor, iki bir yapıyor. Daha sonra iki ikiye getiriyor e, Trabzonspor. E, belki üç ikiye gidebilecek pozisyonu da yakalıyor. Daha sonra e, ikinci yarıdan sonra oyun kontrolünü rakibine bırakıyor ister istemez. Çünkü orta sahada direnç diye bir şey kalmadı Trabzonspor'da. Yani orta sahada Trabzonspor'un e, Abdülkadir Ömür, e, Bakasetas kaldı. İşte Edin Visca hücumda, e, Pepe e, forvet arkasına geldi. Trezeguet e, sol açığa geldi. Yani böyle bir e, yapı oldu Trabzonspor'da. E, yani hücum oyuncusu olarak bildiğimiz e, Bakasetas ve Abdülkadir Ömür'ü biz e, stoperlerin önünde oynatmaya başladık. Tabii bunun dezavantajını da Trabzonspor zaman zaman yaşadı ama üç iki geri düşmesine rağmen yine üç üçü buldu Trabzonspor ki hani oradaki oyuncu değişikliğinin çok etkisi olduğu da bir gerçek. Yani Enis Bardi'nin oyuna girdikten sonra alan açması, enerjisini sahaya yansıtması Trabzonspor adına olumluydu ve Trabzonspor üçüncü golü de buldu ve bir puanla ayrıldı. Ama e, Trabzonspor takımının genel hatlarıyla beraber e, oynadığı oyun, oyuncu performanslarının yeterli olmadığını söyleyelim. Ben dün akşam e, Çay T V programında da ifade etmiştim. Bakasetas'ın Trabzonspor'da şu oynadığı futbol Yunanistan milli takımına girmesi için yeterli değil. Ama Yunanistan milli takımında oynadığı futbolu Bakasetas Trabzonspor'da oynayabilse bambaşka bir tablo ortaya çıkar. Tabii e, burada şunu da ifade etmemiz lazım. Hani Bakasetas on numara oyuncu, yani on numara bölgesinde oynayan bir oyuncu. E, bu oyuncuyu eğer sekiz numarada altı numarada oynatırsanız e, defansif anlamda defansif anlamda e, Mendy'nin, Berat'ın e, yaptığı katkıyı yapmasını bekleyemezsiniz. Zaten Bakasetas'ın hani sezon başından bu yana Trabzonspor'dan ayrılmak gibi bir niyeti olduğu için yani maçlarda genel itibariyle e, çok istekli ve arzulu değil. Yani geçen sezona, önceki sezona bakın, bak Bakasetas'ın üç dört maçta bir e, sarı kartı var. Bu sarı kart da hani mücadele azminden kaynaklı bir sarı kart. Yani böyle bir mücadeleyi Trabzonspor göremiyor ama şunu bekleriz. Yani Bakasetas'ın altı numara sekiz numara gibi defansif anlamda bir e, Mendy gibi bir oyun ortaya koymasını beklemeyiz. Ama Trabzonspor hücuma çıktığı zaman e, hücumda katkı sunmasını bekleriz. Çünkü hücuma Trabzonspor zaten toplu çıkıyor. Ceza sahasının önünde bakın. Ceza sahasının önünde Bakasetas çok kez topla buluştu. Bir tane şut atamadı. Bir tane şut atamadı oyuncu. Yani şut atabilecek pozisyon bulamadı. E, bulduğunda da atmadı. E, ama Yunanistan milli takımda Fransa'ya inanılmaz bir gol attı. Yani müthiş bir gol attı. E, şimdi e, Trabzonspor taraftarı da ve bizler de bekliyoruz ki yani Bakasetas, Fran- Abdullah Avcı da tabii ki bekliyor. Fransa'ya attığı golü atan bir futbolcu Sivasspor'da bir iki tane şut atar. İki şut attı, bir tanesi zaten kaleyi bulur diye bekliyor ama bunu e, göremiyoruz. Belli ki Bakasetas'ın aklında Trabzonspor her geçen gün e, azalmaya devam ediyor. Bunun dışında Abdülkadir Ömür'ü de, Ömür'e de bir parantez açmamız lazım. Abdülkadir Ömür'ün de evet enerjisi var, mücadele ediyor, gayret gösteriyor ama üretkenlik noktasında Abdülkadir Ömür'ün de ciddi sıkıntıları olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Yani iyi ki Trabzonspor, bakın her hayırda bir şer var derler ya. Bakın Çaykur Rizespor maçını Trabzonspor kaybettikten sonra oluşan tepkilerden sonra Ertuğrul Doğan üç dört oyuncu transferi yaptı. üç tanesi dün akşam, daha doğrusu yani bir saat oldu yeni güne gireli. E, dün akşam e, Pepe, Onuachu ve Batista Mendy olmasaydı, yani Rizespor maçından sonra bu oyuncular alınmamış olsaydı Trabzonspor'un hali çok daha kötü olurdu. Yani Trabzonspor Rizespor maçını kazansaydı, daha sonra işte Kasımpaşa maçını kazandı. Yani o süreç belki ligin kalan kısmında Trabzonspor'un transfer yapması durumunu ortadan kaldıracaktı. Ve e, bambaşka bir duruma evrilecekti e, Trabzonspor. Yani o Rizespor mağlubiyeti e, bunu öncüledi ve erkene aldı ve Trabzonspor bu sayede şu anda maçlarda rakiplerine karşı ezilme göstermiyor. Yani Pepe'yi çıkartın bu takımdan, Onuachu'yu çıkartın, Batista Mendy'yi çıkartın. Yani bu takımın sahada varlık gösterebilmesi gerçekten çok zor gibi gözüküyor. E, ve Trabzonspor iyi ki e, bu transferleri Rizespor maçının sonrasında yaptı. Evet, sonuç olarak e, Trabzonspor bu, bu ligde şampiyonluğa oynayamaz. Yani oynayamaz. Maalesef oynayamaz. Ama Trabzonspor bu kadroyla iyi mücadele edip üçüncü olabilir. Trabzonspor'un mücadele kısmının da e, zaman zaman maçta söyledik, e, iyi mücadele oldu ama yani zaman zaman olan şeyi maçın geneline yayması lazım Trabzonspor'un. Yani Trabzonspor'un stoperleri, yani ikinci golde e, ya olacak iş değil ya. İkinci golde e, defans oyuncusu e, topa vurduruyor. E, sonra kaleci çeviriyor. Ya sonra iki tane stoperim var orada. İkisi de, de o pozisyonu izliyor. Kafayı vuran oyuncu kalkıyor, bir daha vuruyor. E bizim iki oyuncumuz da Denswil'de ilk pozisyonda kafayı vuran zaten Denswil'di. Bania da izliyor ya. Benim ekran başında izlediğim gibi oyuncular da izliyor. Ya biraz yani dondular mı artık ne olduysa ama biliyorsun soğuk havalarda insan daha çok hareket etmek ister. Daha çok hareket ettikçe ısınabilir. E, yani izlediler pozisyonu. Bildiğiniz izlediler. Birinci golde Muhammed'in e, hatası, ciddi anlamda hatası vardı. O kadar mesafeden evet top dönüyordu. Yani top döndü. O kesin. Ama yine de e, Muhammed'in o, o golü yememesi lazımdı. Ama ikinci gol öncesindeki kurtarışı değerliydi. Maç içerisinde de zaman zaman önemli kurtarışlar vardı. Üçüncü golü zaten yapacak olduğu çok bir şey yoktu. E, Trabzonspor'un bekleriyle ilgili de şunu söylemek lazım. Mehmetcan evet ilk geldiğinde gerçekten çok övdük onu. Çok e, başarılı bulduk. Mevcut Trabzonspor kadrosu içerisinde, takım içerisinde en iyilerden bir tanesi olarak gösterdik. En azından mücadelesini e, takdir ettik. Ama e, Mehmetcan'da da ciddi anlamda bir düşüş var.
E, Eren Elmalı, evet geleceğin Trabzonspor'da Abdullah Ercan'ı olacak dedik. Uzun yıllar Trabzonspor'a hizmet edecek dedik. Eren'den de e, bir katkı alamadık. Stoperler keza öyle. Batista Mendy gerçekten e, çok e, klas bir oyuncu. Her maçta belli bir standardı var ve o standardın altına düşmüyor. Ama onun dışında işte az önce söyledim yani e, Pepe'yi çıkart, Onuachu'yu çıkart, Mendy'yi çıkart. Belki dün akşam biraz Visca vardı. E, onun dışında hani Trezeguet de oyuna girdikten sonra bir gol bir asistlik performans gösterdi. Enis Bardi'yi de e, iyiler arasına yazmak durumundayız. Ama onun dışındaki diğer oyuncuların e, üretkenliği gerçekten çok düşük. E, çok isteksiz, çok arzusuz. Yani Trabzonspor'un bu şekilde bu oyuncu grubuyla bu e, ruhsuz bir yaklaşımla e, sahada olmaması gerekiyor. Evet, Trabzonspor mücadelesini edip e, Sivas'a yenilme de yenilebilir. Yani bu hani dün akşam hiç mücadele etmediler demiyorum ama e, belli zamanlarda mücadele oldu ve belli oyuncular bu mücadelenin içerisinde e, oldu. Bir kısım oyuncuların mücadelesinin e, yeterli olduğunu söylemek mümkün değil. Evet, Trabzonspor e, Abdullah Avcı dönemiyle beraber e, puansal anlamda iyi bir performans gösteriyor. Bjelica dönemine göre puan aldığı puanlar açısından iyi bir durumda. Oyun olarak Bjelica döneminin bir iki tık üzerinde. Onu da söyleyelim. Yani hani e, haksızlık yapmayalım. Ama bu bir iki tık e, Bjelica döneminin bir tık bir iki tık üzerinde olması Trabzonspor'un beklenen, istenilen durumda olduğu anlamına da gelmiyor. Trabzonspor'un daha çok kademe geçmesi lazım. Çok kademe yükseltmesi lazım. Bunun için de hani e, oyuncuların maça daha iyi motive olması lazım. Yani e, milli takımda o performansı gösterip Trabzonspor'da bu, e, o performansı gösteremeyen e, ya da e, belli bir kalitesi olup o kalitesini sahaya yansıtamayan, bunu da geçtim, bunu da geçtim. Yani e, her futbolcunun koşması lazım, koşması lazım, koşması lazım. Yani bunun için bir yeteneğe gerek yok. Koşamıyorsa zaten futbolcu olmaz. Ama e, bu, bu noktada eksikliği kabul etmek mümkün değil. Yani bunu e, so- savuşturmamız mümkün değil. E, bunu yapması lazım Trabzonspor'daki futbolcuların. Evet, bunu bir e, böyle değerlendirmek lazım ama bundan sonraki maçlarda mesela önümüzde Kayserispor maçı var. Kayserispor'la da güzel, iyi futbol oynayan bir ekip. Yani mücadeleci bir takım en azından. E, Trabzonspor'un Kayserispor maçında işi çok kolay değil. Yani hiçbir şey çantada keklik değil. Zaten Trabzonspor e, Abdullah Avcı döneminde kazandığı üç galibiyetin üçünü de tek farklı olarak kazanmış. Yani e, böyle hani maçı koparmış, maçı almış götürmüş, e, maçı sürklase etmiş bir Trabzonspor'u e, izleyemedik Abdullah Avcı döneminde de. Yani o yüzden e, hiçbir maçın garantisi yok. E, Trabzonspor'un e, Kayserispor maçına da aynı ciddiyette hazırlanıp artık e, Bıraktıkları, yani Fenerbahçe ve Konyaspor maçıyla beraber yakalamış oldukları iki maçlık galibiyet serisini üç maça çıkartamadı ama yeni bir seriye başlamak için Kayseri maçı önemli bir e, milat olabilir ve Trabzonspor'a Kayserispor maçında başarılar diliyor. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle saygılar, sevgiler sunuyoruz. Hoşçakalın.